Kıymetli dostlar, selamünaleyküm. Bizi yeniden bir Ramazan-ı Şerif'e kavuşturan Allah'a hamdolsun. Bir önceki Ramazan aramızda olup bu Ramazan'da bizimle beraber olamayan sevdiklerimize Cenab-ı Allah rahmet eylesin. Haftalardır duyurusunu yaptığımız üzere sizlerle beraber 30 günlük bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu yolculuğumuzda genç sahabe efendilerimiz ve kadim medeniyet büyüklerimizden bahsedeceğiz. Efendim, her yaşın önemi farklıdır ama gençlik bambaşkadır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de etrafındaki gençlere hep farklı yaklaşmış. Bu gençlerden birisi İslam tarihinin en genç komutanlarından Üsame bin Zeyd. Üsame radıyallahu anh çok zeki ve cesur bir sahabeydi. Uhud Savaşı'na katılmayı çok istemiş fakat yaşı o zamanlar daha küçük olduğu için Peygamber Efendimiz ona müsaade etmemişti. Hendek Savaşı'na katılmak içinse ayaklarını yukarı kaldırıp kendisini büyük göstermeye çalışarak Peygamber Efendimizin kendisini savaşa kabul etmesini istiyordu. Kıymetli dostlar, şuraya özellikle dikkat çekmek istiyorum. Üsame bin Zeyd İslam tarihinin komutanlarından birisi ve genç komutan Peygamber Efendimizin bulunmuş olduğu bir orduda ve bu orduda Hazreti Ali gibi, Hazreti Ömer gibi, Hazreti Ebubekir Efendilerimizin gibi büyük sahabelerin, büyük komutanların olduğu bir orduda Peygamber Efendimiz komutanlık görevini Üsame bin Zeyd radıyallahu anh'a vermiştir. Üsame bin Zeyd radıyallahu anh ömrünün 20 yılını Peygamber Efendimizle beraber geçirmiştir. Peygamber Efendimiz Üsame radıyallahu anh'a ayrı bir muhabbet, ayrı bir sevgi besliyordu. Hatta bir rivayete göre Peygamber Efendimiz Hazreti Hasan Efendimiz'i bir dizine, diğer dizine ise Üsame bin Zeyd'i oturtarak şöyle dua ettiği bilinir. Ya Rabbi, ben bu ikisini çok seviyorum, sen de onları sev. Cenab-ı Allah bizi de sevdiklerinin arasına yazsın.